Sayın Genel Başkanım,
Teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanım, müsaadenizle Cumhuriyet Halk Partisi Balkan Masası, illerde ve yerel yönetimlerde Balkan Masası sorumluları ile birlikte ülkemizde ve Balkanlarda yoğun bir çalışma yürütüyor. 19 Mayıs 2021'de sizlerin de katılımıyla gençlerimiz tarafından hazırlanan 18 adet Gençlik Geleceğimiz Değişim Projesi açıklanmıştı. Balkan Masası koordinesinde yürütülen bu projelerden olan Selanik'ten Samsun'a projesi çerçevesinde Rodop bisiklet ve doğa sporlarına mensup Batı Trakyalı 3 bisikletçimiz 3 Mayıs günü Selanik Ataevi'nden kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün doğum günü ekilen nar ağacının altından aldıkları toprağı 1350 kilometre yol kat ederek 19 Mayıs Perşembe günü Samsun'da Sayın Genel Başkan Yardımcımız Faik Öztürk ve Atakum Belediye Başkanımız Sayın Cemal Deveci'ye teslim ettiler. Size Ataevi'nden alınan toprağı teslim etmek üzere Sayın Öztürk ve Deveci huzurlarınızdadır. Arz ederim efendim.
Bu şöyle açılışını yaptığımız Hasan Ali Yücel yaplandırmış şöyle. Kültür Merkezi'nde sergilediğimiz
Biraz daha aşağıya inelim isterseniz.
şöyle yapalım, ben şöyle
Teşekkür ederim.
Yani sizin odada bunun bir boş yeri varmış.
Tamam.
Samsun'dan orada görmek istiyor.
Tamam.
Kolay.
Efendim, Sayın Başkan'a ve Balkan Masası başındaki. Sağ olun arkadaşlar, sağ olun. Hiç endişe etmeyin, hiç endişe etmeyin. Teşekkür ederim. Efendim, Selanik'ten nar ağacının altından gelen toprak benim için çok değerli. Hepimiz için çok değerli. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu ülke için neler yaptığını hepimiz biliyoruz. Tarih de biliyor aslında. Bütün dünya biliyor. Böylesine bir lidere sahip olduğumuz için, böyle bir devletin kuruluşunda harcı olduğu için, emeği olduğu için, alın teri olduğu için hepimiz gurur duyuyoruz. Onu unutmak değil, yaşatmak. Ama Atatürkçülük geçmişten ders çıkarıp geleceği, sağlıklı geleceği inşa etmek demektir. Bugün bizim yaptığımız da odur. Geçmişten ders çıkarıyoruz ama sağlıklı ve güzel bir geleceği herkes için inşa etmeye çalışıyoruz. İnşa edeceğimiz Türkiye'de sadece biz yaşamayacağız. Bizim gibi düşünmeyenler de özgürce yaşayacaklar. Çünkü onun hedefi oydu.
Hiçbir şekilde bir baskıyı asla kabul etmedi. Ülkesinin bağımsızlığının ne kadar değerli olduğunu ifade etti. Sivas'tan, Erzurum'dan, Samsun'dan, Amasya'dan başlayarak Ankara'ya kadar süren bir mücadele. İzmir'de İktisat Kongresi, ülkeyi nasıl kalkındıracağız diyor. Ve bütün bunlara karşın Osmanlı'dan devralınan devasa bir borç yükü. Ülkeyi donattılar, fabrikalarla donattılar, demir yollarıyla donattılar. Osmanlı'nın borcunu son kuruşuna kadar ödediler. Hiçbir egemen gücün karşısında asla ve asla eğilmediler. İşte biz onların çocuklarıyız, torunlarıyız.